Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün ne yapacağız? Bugün sizinle Vivo V yirmi birin hep beraber arkadaşlar gerçek kullanım pil testini yapacağız. Yemin ediyorum bir kere de yaptım. <laughs> Şimdi sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim abi. Ya inanılmaz muhteşem bir pil performansı var arkadaşlar. Yani ben kesinlikle ben ve teknobura nokta net ekibi olarak, yani biz toplamda beş kişiyiz arkadaşlar. Aramızda yaptığımız konuşmalarda arkadaşlar Vivo V yirmi birin yüzde kırk civarlarında pilinin kalacağını, hatta yüzde kırkın biraz daha altına bile inebileceğini düşünmüştük. Ama abi öyle olmadı. İnanılmaz muhteşem bir pil performansı sergiledi. Yani şöyle söyleyeyim, bu telefona dört bin miliamper pil var deniyor. <laughs> Ya öyle bir şey söyleniyor ama sanki öyle bir şey yokmuş gibi yani. Hakikaten sanki böyle beş bin altı bin miliamper pil gücü varmış gibi bir performansa imza attı. Biraz sonra bahsedeceğim ama dört bin miliamper pil gücü olmasına rağmen çok net söylüyorum, beş bin miliamper pil gücüne sahip, hatta beş bin miliamperin üzerine beş bin yüz altmış miliamper pil gücüne sahip telefonlarla aynı pil performansını ortaya koyması kesinlikle ama kesinlikle muhteşem bir detaydı. Yani Vivo V yirmiyi aldığınızda pil tarafında en ufak bir şekilde problem yaşamayacaksınız. Şimdi telefonda ne yaptık biraz bundan bahsetmek istiyorum. Saat yedi itibariyle telefonumuzu şarjdan çektik ve yüzde yüz tabii ki pilimiz vardı. Tüm gün boyunca Wi-Fi üzerinden internete bağlandık. Bilgisayarımızdan WhatsApp web bütün gün boyunca açıktı ve yoğun bir şekilde kullandık. Parlaklık arkadaşlar otomatikteydi. Bununla beraber ekran tarama hızı biliyorsunuz bu telefonun doksan hertz ama ben adaptif ekran tarama hızına getirerek o şekilde testimi gerçekleştirdim. Telefonun çok kısa e, teknik özelliklerinden bahsedeceğim. altı nokta kırk dört inç boyutunda bir ekran var. Bu ekran tabii ki Full H D Plus bir ekran. sekiz yüz nits parlaklığa kadar çıkabilen bir ekran ve bununla beraber H D R on Plus desteği falan filan olan bir ekrandan bahsediyoruz. Zaten az önce söylemiştim. Bu telefonda yedi nanometre üretim sürecine sahip MediaTek Dimensity sekiz yüz U Yonga seti var. Bu Yonga setinin zaten detaylarını inceleme sizlerle paylaşacağım. sekiz gigabayt RAM var ama bunu arttırma imkanına da sahipsiniz bu telefonda. sekiz gigabayt olan RAM'i üç gigabayt daha artırarak on bir gigabaytlık bir RAM performansına kavuştum. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza var. Tabii ki Android on bir tabanlı FunTouch arayüzü var. Bu da on bir nokta bir güncellemesine sahip. Bu arada şunu söyleyelim, on üç Ağustos tarihi itibariyle bu telefona Google güvenlik güncellemesi de geldi. Yani sürekli olarak güncel tutulan bir telefondan bahsediyoruz. Bu konuda kafanızda soru işareti kalmasın. Muhtemelen Android on iki alacak telefonlardan bir tanesi de yine Vivo V yirmi bir oluyor. Güncellemeyi kafaya çok fazla takan insanların bu konuda sorun yaşamayacaklarını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Az önce söyledim, tekrar söyleyeyim. dört bin miliamper bir pil gücü var ve otuz üç watt'ta hızlı şarj desteği var. Tabii ki birçok insan soracak, abi madem otuz üç watt hızlı şarj desteği var, ne kadar süre telefonu şarj ediyor diye. Hemen onu da testini yaptım, onu da paylaşalım. Saat yirmi iki on ikide yüzde beş pilimiz vardı. Saat yirmi iki kırk dörtte otuz iki dakika sonra ekran görüntüsü aldım arkadaşlar. yüzde kırk dört pilimiz vardı. Yani yüzde kırk beş desek arkadaşlar, baktığınız zaman yarım saatte yüzde kırk civarlarında şarj olabildiğini gördük. Saat yirmi üç on ikide, yani teste başladığımızın tam bir saat sonunda telefonda yüzde seksen dört pilimiz vardı ki baktığınız zaman arkadaşlar onda yüzde seksen beş desek bir saatte yüzde seksen şarj olduğunu gördük. Yani yarım saatte yüzde kırk, bir saatte yüzde seksen şarj olabildi. bir saat on beş dakika, yani saat yirmi üç yirmi yedide ise yüzde doksan sekiz pilimiz vardı. Yani toplamda yüzde doksan üç bir saat on beş dakikada şarj olabildi. Valla bana sorarsanız yeterli bir performans. Zaten yani ne kadar pil harcadığını gördükten sonra hakikaten çok fazla şaşıracaksınız. E, kesinlikle ama kesinlikle çok yeterli. Yani yarım saat bile şarj etseniz arkadaşlar tüm gününüzü rahat bir şekilde çıkartabileceğiniz bir performanstan bahsediyoruz. Tabii ki şarj performansından bahsettik. Şarj olum performansından bahsettik. Biraz da bekleme süresinden bahsedelim. Gece saat sıfır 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 birde bu telefonda yüzde on yedi pil vardı. Sabah saat sekizde uyandığımda ise yüzde on dört pili kaldığını gördük. Özellikle bu testi böyle az kaldığı, pili az kaldığı zaman yapıyorum ki burada bir fark göründü. Yoksa normalde eğer yatarken bu telefonda yüzde doksan falan piliniz varsa arkadaşlar sabaha kadar sadece yüzde bir civarlarında şarj tüketiyor ki bekleme süresine falan kesinlikle ama kesinlikle bir problem yok. Gerçekten de bizleri inanılmaz şaşırtan bir şarj performansıyla karşı karşıya kaldık. Valla sabah yedide uyandıktan sonra hemen YouTube'u açtım arkadaşlar. yetmiş dakika boyunca YouTube videosu izledim. Tabii ki izlemedim, <laughs> yattım uyudum ama saat sekiz on geçeye kadar. Bir saatte arkadaşlar, bir saat sonra kalktım, bir saat on dakika sonra kalktığımda telefonun sadece yüzde dört civarlarında pil tükettiğini gördüm ki gerçekten de muhteşem bir rakamdı. yetmiş dakika boyunca sosyal medya kullanımımız oldu. Sabahtan otuz beş dakika, öğleden sonra da otuz beş dakika olarak kullandım arkadaşlar. Sadece yüzde sekiz şarj tüketti. Ya baktığınız zaman birçok telefonun neredeyse otuz beş dakikada bu şarj tükettiğini gördüğümüzde gerçekten de mükemmel bir performans ortaya konduğunu görebiliyoruz. yetmiş dakika boyunca görüşme yaptık ve sadece yüzde altı şarj tüketti. yetmiş dakika boyunca internet üzerinden radyo dinledim ve burada da sadece yüzde dört pil tükettiğini gördük. Tabii ki herkes şunu bekliyor, abi oyunda nasıl şarj tüketti diyeceksiniz. Hemen onun da testini yaptım. yetmiş dakika boyunca bu telefondan P U B G oynadım. Grafikleri en düşüğe aldım, akıcılıysa en yükseğe aldım arkadaşlar. Aşırı yüksekte oynadım. Ve yetmiş dakikada sadece ve sadece yüzde on beş şarj tükettiğini gördük ki gerçekten de muhteşem bir detay. Yani dört bin miliamperde yüzde on beş tüketmesi inanılmaz bir başarı, bunu söyleyebiliriz. Bununla beraber telefonun kırk nokta sekiz dereceye kadar ısındığını gördük ki bu da kesinlikle oldukça başarılı bir rakam diye düşünüyorum. Bu arada çok fazla telefon <laughs> Ulan video çekiyor. Aslında suç bende, bunu sessiz almam lazım. Herkesten özür diliyorum. Şimdi şundan bahsedelim. Tabii ki testimiz ne zaman bitti? Saat on altı sıfır iki itibariyle, yani teste başladığımızın tam dokuz saat iki dakika sonrasında bu telefonda hala yüzde altmış pil vardı arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şekilde şaşırdık. Biz normalde yüzde kırkın altına düşer derken yüzde altmış pil performansı vermesi inanılmaz bir başarı arkadaşlar. Bunu çok net söylüyorum. Vivo'yu da bundan dolayı tebrik etmek lazım. Şimdi her markanın belki iyi yaptığı şey var.
Açıkçası Vivo'nun da iyi yaptığı şeylerin başında kesinlikle ama kesinlikle yazılım desteği geliyor. Funtouch arayüzü ve MediaTek'in Dimensity sekiz yüz Yonga setinin bir araya gelmesi mükemmel bir şarj performansı ortaya konmasına sebebiyet veriyor. Açıkçası ben bu telefon dört bin miliamper pil gücüyle gelmesini eleştirmiştim. Ama şu an görüyorum ki mükemmel bir performans ortaya konuyor. Orta üst segment telefonlar her gün daha da önem kazanırken Vivo V yirmi bir gerçekten de bu konuda en iddialı telefonlardan bir tanesi. Önümüzdeki günlerde incelemeyi de sizlerle paylaşacağız. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.